Tabii ki SASA.
Ee, Sasa'da ben özellikle bunu Cuma'da belirttim diye hatırlıyorum. yüz otuz sekizler, e, yine yüz otuz altı yüz otuz sekiz bölgesi yine yarınki dip noktamız. Yarın dip çözülecek mi, çözülmeyecek mi? Zaten Hektaş'ta SASA çok farklı alanlar olsa da ekürü gibi hisseler oldular. Neden? Yatırımcıları aynı tip yatırımcılar. Bu yüzden de benzer şekilde tavan tavan giderken de benzer gidiyorlar. Yukarı, özellikle son dönemde diye söyleyebilirim. Birindeki taban çözülürse diğerine de sirayet edecektir diye düşünüyorum burada. yüz otuz altı yüz otuz sekiz bölgesi önemli. Burada taban çözüldüyse tepki verecektir ama taban çözülmüyorsa yüz yirmi beş yüz bölgesine doğru hareketin devam etme ihtimalinden bahsetmek mümkün. En güçlü dönebileceği noktaysa şu bölge, yani bir iki gün daha devam edecek olursa zaten benim bu indikatörlerde yüz yirmiler, yüz yirmi beşler civarına yükselecektir. En güçlü tepki aralığı da yüz otuz altı ile yüz yirmi beş aralığı olarak düşünülebilir. Bu aralık kırılırsa bir süre dinlenme sürecine girecektir ve bekletecektir yatırımcıları diye söyleyebiliriz.
Peki.